Merhaba YouTube, bugün çark çevirerek benim ve karşı bir takım yapacağım. Benim ve karşı bir takımın ilk beşini oluşturacağım. Hangi ilk beş kazanır yorumlara yazmayı unutmayın. Şimdi ilk olarak benim takımım için çevirdim. Antetokounmpo, Allah çok iyi oldu ha bu. Dur yazayım şöyle. 1, 2, 3, 4, 5. Şimdi Antetokounmpo'yu buraya koyalım. Yanımda kağıt var. Ben tutuyorum burada. İnşallah kötü biri gelir de böyle yeneriz. Bakalım. Herhalde Wilt Chamberlain. Yok, Lillard. Lillard atladı. Damian Lillard geldi. Bakalım. <clears throat> Kim Derrick Rose geldi herhalde. Evet, bize Derrick Rose geldi. Çok iyi oldu bu. Onu da guard olarak koyayım şöyle. Hadi yeneriz bu takımı. Şimdi Michael Jordan, LeBron falan gelmezse yeneceğiz. Devin Booker geliyor. Yok, Bradley Beal atladı. Bradley Beal gidiyor ona. Şu an benim takım Derrick Rose ve Giannis Antetokounmpo. Onunki de Damian Lillard, Bradley Beal. Şimdi ona Brandon Ingram geldi. Tamam, onu da yazdık. Bakalım karşıya kim gidiyor? Bill Russell gidecek yüksek ihtimal. Atlar onu ya. Atlar atlar. Bill Russell gidecek. Ana atlamadı. Dwyane Wade gitti. Dwyane Wade. Tamam. Dwyane Wade de karşı takıma gitti. Şu an karşı takım sırayla gidiyor. 1 numara Dame, 2 numara Beal, 3 numara Dwyane Wade. Şimdi bize LeBron geldi. Kapat abi, kazanma ihtimalleri yok. Ben takımı baştan düzenliyorum şimdi. Şimdi bir Rose, 2 in yok. 2 ya da öyle yapmayayım ya.
Giannis'i 5'e alayım, tamam mı? Ingram gene 3'te olsun. LeBron 4'te olsun. Şimdi Michael Jordan gelmesi yok mu? Karşı takıma. Yok. Zach LaVine gitti karşı tarafa. Kazandık abi, direkt yapmaya gerek yok. Bana LeBron geldi. Devin bu. Oh, çok iyi oldu. Şutörümüz eksikti, o da geldi. Abi karşı takım son oyuncusu. Allah. Karşı takım son oyuncusu. Artık onun da takımı sayacağım. Nikola Jokic geldi ona da. Sayıyorum. Damian Lillard var onun takımda. B Wade, Dwyane Wade. Bradley Beal. LaVine ve Jokic. Yani şöyle guard ben, şutör Dwyane Wade, bir dakika. 1-1. Forvet Bradley Beal 2-1 oldu. Tabii ki de uzun forvet LeBron var bende. 2-2 oldu. Antetokounmpo mu Nikola Jokic mi? Bence Antetokounmpo, ben aldım 3-2. Yani şöyle pivotum Giannis Antetokounmpo, onunki de Nikola Jokic, hangisi daha iyi siz yazarsınız artık. Son şeye bağlı. Yani bunu alan kazanıyor. Antetokounmpo mu Jokic mi?